Arkadaşlar bu videomuzun çekilişi de ekranda görmüş olduğunuz 100 TL değerindeki bu skin. Çekilişe katılmak için videoyu beğenip kanala abone olup aşağıdaki yorum kısmına güzel bir yorum atmanız. O zaman hadi videoya geçelim.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Aslan, yeni bir casehug videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün 1000 dolarlık güzel bir bakiyem var ve sizlerle güzel bir şekilde katlamaya çalışacağım. Ama onun öncesinde sizler de siteye bakiye yüklemek istiyorsanız eğer sağ üst taraftaki depozit bölümüne geliyorsunuz. Buradaki promosyon kodu bölümüne Aslan yazdıktan sonra ipliğe tıklarsanız eğer %20 bonus kazanıyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? 10 dolar yüklerseniz 12 dolar, 100 dolar yüklerseniz 120 dolar ve 1000 dolar yüklerseniz de 1200 dolar bakiyeniz oluyor. Yani daha fazla kasa açıp daha fazla katlama ihtimaline sahip oluyorsunuz. Ayrıca bedavadan da 1 dolar welcome bonusu, yani hoş geldin bonusu da alabiliyorsunuz. O yüzden sizler de casehug'ta Aslan kodumu kullanmayı unutmayın. Ayrıca casehug'ta totalde 25 tane item çekilişim var. Aslan kodumla 2 dolardan 300 dolara kadar depozit yaparak buradaki görmüş olduğunuz bütün çekilişlere katılabiliyorsunuz. Aslan kodumu ne kadar çok kullanarak bakiye yüklerseniz de buradaki çekilişleri kazanma oranınız o kadar artıyor. O yüzden sizler de casehug'a her bakiye yüklemenizde Aslan kodumu kullanmayı unutmayın diyorum ve yeni event kasalarıyla Joker modda kasa savaşı yaparak videomuza başlamak istiyorum. 5 tane Baron, 5 tane de Dravox kasasından koyuyorum. 4 kişi Baron mod ve normal modda başlatıyorum. Karşıma da direkt rastgele botları göndereceğim ve kasa savaşını bu şekilde başlatacağım. Haydi bakalım, buradan güzel bir item katlayabilecek miyiz? Ben de merak ediyorum. Bir tane kelebek lore çıkartarak başladık. 1300 dolarla başladık. İkinci kasadan bir tane Skeleton Fade çektik. Kötü gitmiyoruz. Üçüncü kasadan da bir tane M9 Bayonet Marble Fade çektik. Gayet güzel gidiyoruz. Dördüncü kasadan da çekiyoruz. Güzel. Beşinci kasadayız. Son kasadayız. Buradan da güzel bir şey çıkartamadık. Yani bir zahmet çıkartamayalım. Şimdi geliyoruz en pahalı kasaya. İlk kasadan Jorgo'ya bir tane Royal Item geldi ve çıkarttığı tek Royal Item'le bizi geçebilir. Umarım pahalı bir şey gelmez. Güzel. Güzel. M9 Bayonet Fade hiç sorun değil. White Lotus gelmediği sürece çok bir problemimiz yok şu an Jorgo'yla. Ama öbürleri de bize bayağı yaklaştı. 8. kasadayız. Burayı da boş geçiyoruz. 9. kasaya geldik. Artık şuradan bir tane Royal Item lazım. Çok iyi. Umarım şuradan White Lotus çıkartabiliriz. Yani M9 Bayonet gelirse sıkıntı, çok güzel be. 6000 dolarlık White Lotus'u çıkarttık buradan. Artık son kasadayız. Son kasadan Jorgo'ya bir tane daha Royal Item geliyor. Yani en pahalı item'ı çıkartsa bile bizi geçebileceğini düşünmüyorum. Ve bu kasa savaşını bu şekilde kazanıyoruz. 4000 dolar katladık. M9 Bayonet'i envanterimize koyuyorum. Gerisini satıyorum ve Case Battle bölümüne geri geleceğim. Yeni bir kasa savaşı yapmak istiyorum. Ya bu sefer event kasalarından açmayacağım. Bu sefer Joker modda bir tane riski diye kasa vardı. O kasayı açmak istiyorum. Bu bir YouTuber kasasıymış sanırım da ben ilk defa gördüm bu kasayı. 6 tane koyuyorum bu kasadan. 4 kişi Borrow mod ve normal modda başlatacağım. Karşımıza da yine rastgele bot Göndereceğim. Bugün normal modda katlıyoruz. Normal modda devam edelim istiyorum. Haydi bakalım, ilk kasayla başladık. İlk kasadan nerede bir tane Royal Item geldi. Bu kasanın içerisinde Karambit Ruby var. O gelirse sıkıntı diyecektim ki geldi. Neyse biz de çıkartırız, geçeriz diye düşünüyorum. Oha, hepimize Royal Item geldi beyler. Umarım Karambit Ruby bana gelir, gerisine de ucuz bir şeyler gelir. Gayet güzel, gayet güzel. Karambit Ruby şu anda çok güzel oldu. Geliyoruz şu anda 3. kasaya. 3. kasayı boş geçtik. Şu anda Nirt'le aramızda yaklaşık bir 10.000 dolar var diyebilirim. Çok güzel bir tane daha Royal Item çıkarttık. Haydi şuradan pahalı bir şey gelsin. Bir tane daha Karambit Ruby geldi. Çok güzel be. Artık son iki tane kasamız kaldı. Daha Royal Item gelmesin, kaldıramayız. Yani şimdi son kasadan nerede bir tane Royal Item gelse hoş mu olur, olmaz. Ama gelmedi, güzel. Bu kasa savaşını kazandık ve buradan 11.000 dolar katladık beyler. İşte istediğim kasa savaşı buydu. Crimson Kimono'yu envanterimize koyuyorum. Bunları da satıyorum. Şimdi geleceğim, biraz da kendi kasamdan açmak istiyorum. Geliyorum, aşağı doğru iniyorum. Normal bir şekilde kendi kasamdan açacağım. Aslan kasası biliyorsunuz çok güzel katlatıyor. Bakalım bugün de katlayabilecek miyiz? Buradan best dropları da görebilirsiniz zaten. 25 günde sadece 3 tane Huntsman Marble Fade çıkmış beyler. Daha ne olsun diyorum ve açmaya başlıyorum. İlk onluyu boş geçtik. İkinci onluyu da boş geçtik. Yani 150 doları şu an çöpe attık. 200 dolar oldu. 250 olmasın, çok güzel. Ne geldi buradan? Bir tane 279 dolarlık knife geldi. Satıyorum bunu, devam edeceğim. Çünkü bu bizim için yeterli değil. Sıfırladık şu an 50. Hadi burayı fitledik diyelim. Bir daha açalım. Burayı boş geçtik. Bir daha açalım. Burayı da boş geçtik. Bir daha açıyorum. Ya artık şuradan bir tane Huntsman falan ver ya. Ya bu kadar zorladık, sadece bir tane mi knife vereceksin? Sayın Aslan kasası yani. Aramız bozulur bak, böyle şeyler yapma bize. Şuradan bir tane knife ver artık ya. Oha, bayağıdır boş geçiyoruz bu arada. Yani bütün şanssızlığımızı şu an kendi kasamda attım diyecekken bir tane Royal Item geldi. Ama yani Shadow Daggers Doppler Phase 1 geldi. Ve başladığımız bakiyeyi geri vermiyor sanırım bize ya. Bir tık battık gibi beyler. Sattım, açmaya devam ediyorum. Haydi şuradan bir tane ver ya. Kendi kasamdan şöyle bir tane güzel bir knife almak istiyorum. Ama tabii ki kendi kasamızda bize pek iyi davranmıyor. Yani bu arada kötü de değil aslında. Harcadığımızdan daha fazlasını aldık normalde de. Ben biraz daha fazlasını istediğim için satıp devam ettim. Ya daha da fazla zorlamasa ki bir tane daha gelsin bırakacağım ya. Ya da son bir tane daha açıyorum, bırakacağım. Bugün aslan kasası bize çok iyi davranmadı. O zaman gelelim şöyle bir kasa savaşı oluşturalım. Joker moda geliyorum. Buradan en sevdiğim kasalardan birisi olan Circius kasasını açmak istiyorum. Geliyorum, kaç tane koysam? 6 tane koyuyorum. Geliyorum bu kasa savaşını 4 kişi Borrow mod ve normal modda başlatacağım. Niye normal mod diye soracak olursanız bütün şanssızlığımı kendi kasamda attım. Şimdi buradan geleceğim. En pahalı itemları çıkartacağım. Sizler de izleyin ve görün. İlk kasadan 1600 dolarlık Glove Fade çektik. İkinci kasayı boş geçtik. Betty buradan bir tane aynı eldivenden çıkarttı ve önümüze geçti. Geldik üçüncü kasaya. Buradan Steve'e bir tane Royal Item geldi. Karambit gelirse sıkıntı. Pandora gelirse güzel. Pandora geldi. Şu an hala geçme ihtimalimiz var. Ama Royal Item çıkartmamız dahilinde var.
Royal item de gelmediği için sanırım bu kasa savaşını kaybettik. Son iki tane kasamız kaldı. Yani şu an güzel bir item çıkartabileceğime dair inancımı kaybettim. Keşke underdog açsaydım ya. Keşke böyle şanssızlığımı yediğime düşünmeseydim mesela. Bu da bizim hatamız oldu. Artık son kasadayız. Haydi bakalım son kasadan güzel bir şey gelecek mi? Gelmedi. Bu kasa savaşını böylelikle kaybettik. Underdog açsaydım 3900 dolar katlıyordum temizinden ama yapacak bir şeyimiz yok. Şöyle bir event puanlarımı harcamak istiyorum. Geleceğim lab kasasından açacağım bir tane ya. Haydi bakalım buradan ne geldi? Headshot AK geldi. O zaman free case'lerimizi açalım. Casehug'ta level atladıkça buradaki free case'lerinizi gelip günde bir kere açabiliyorsunuz. Challenger'dan açmaya başlıyorum. Challenger'ı boş geçtik. Geliyorum Legend'a. Legend açıyorum. Burayı da boş geçiyoruz. Geliyorum Might High kasasına geçiyorum. Bunu da açıyorum. White Lotus gelse güzel olurdu ama hadi şu God Knife'ı da envantere bırakalım. Immortal kasasını açtık. Güzel bir şey gelmedi. Zaten Discord'da free case. Bunu hepiniz açabiliyorsunuz. O zaman gelelim şöyle son olarak bir envanterimize bakmak istiyorum. Totalde 12.600 dolar katlamışız ama ben biraz da upgrade yapmak istiyorum. Geleceğim upgrade'e. Şu ikisini basmak istiyorum ya beyler. Hani gidecekse de gitsin diyorum. 3x basacağım bunlara. Bir tane Fire Serpent istiyorum. %29 şansı var. Geldi mi gelmedi. İşte o da benim şanssızlığım. Yapacak bir şeyimiz yok. Daha da zorlamayalım. Son olarak envanterime geliyorum. Totalde 11.863 dolar katlamışız. Gayet güzel bir katlama oldu. O zaman şimdi bir önceki videomuzun çekilişiyle devam edelim. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişini açıklamak için siteye girdim arkadaşlar. Kazanan arkadaşımızı seçiyorum ve Tyron oluyor. Kelebek güzel comeback attırdı abi demiş. Bugün de Karambit Ruby bize çok güzel comeback attırdı. Sizler de çekilişlere katılmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.